Türkiye'nin en objektif ve en çok motosiklet incelemiş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle beraber Honda CB500 Hornet'i detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Yalnız öncesinde motorun güzel bir introsu girsin. Siz de oraya kanalıma abone olmadıysanız bir abone olursanız sevinirim. Hadi birazdan görüşmek üzere. Dostlar yeniden hoş geldiniz. İzledikten sonra unutabiliyorsunuz. O yüzden videonun başındayken emeğimiz adına bir like atarsanız çok güzel olur diyorum ve motorun tasarımıyla videoma başlıyorum. Hadi şimdi gelin sizlerle beraber motorun etrafında bir dönelim, şekline şemaline hep beraber bakalım. Arkadaşlar bu arada sizlerin de fikirlerini merak ediyorum. Motorun tasarımını genel itibariyle beğendiniz mi beğenmediniz mi? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir de şöyle motora arkadan bakalım. Yani aslında şahsi fikrimi soracak olursanız ben motorun tasarımına güzel diyebilirim ama kalıbı itibariyle bence motor biraz ufak duruyor. Yani siz şu an videoda motoru belki böyle büyük görüyor olabilirsiniz ama gerçekte gördüğünüzde o kadar da büyük değilmiş dersiniz. Ve hatta şöyle bir örnek vereyim. Üzerine bindiğinizde Yamaha MT-25 kendini bu motordan daha büyük hissettiriyor. Bence motorun güzel yerlerinden bir tanesi selesi. Neden diyeceksiniz? Arkadaşlar şöyle sizlere göstereyim. Yani motorun sürücü selesi bence bayağı bir yumuşak. Yalnız aynı şeyi arka taraf için tam anlamıyla söyleyemeyeceğim. Hani burası çok fazla sert mi değil ama altındaki o plastik malzemeye doğrudan değebiliyorum. Aradaki bu dolgu malzemesi biraz daha fazla olsaydı o zaman çok daha iyi olabilirdi. Motorun sele altına baktığımızda buranın bayağı bir büyük olduğunu görüyoruz. Ve hatta şöyle göstereyim, benim de elim bayağı bir büyüktür. Bakın arkadaşlar elim ne kadar içeriye giriyor. Yani bu motorun sele altından oldukça memnun kalabilirsiniz. Geçelim motorumuzun kumandalarına. Sağ tarafta bir tane aç kapa tuşumuz, burada dörtlü, onun da altında çalıştırma tuşunu görüyoruz. Sol tarafa geldiğimizde burada selektör ve uzun kısa, burada TCS'nin aç kapa tuşu, burada menü tuşumuz, burada kornamız ve altta da sinyali görüyoruz. Motorun ön fren manetini ayarlanabilir şekilde yapmışlar. Yalnız debriyaja baktığımızda aynı ayarı göremiyoruz. Bu arada manetin ucu nereye gitti derseniz arkadaşlar motorun sahibi bir kez sola devirmiş ve bu devirmesinde manetin ucu kırılmış. Kendisine buradan geçmiş olsun diyelim ve motoru güvenip emanet ettiğinden dolayı da teşekkür ediyorum. Geçelim motorun göstergesine. Kontağı çevirdiğimde bu şekilde açılıyor. Sol ve sağ tarafta komple ikaz lambalarımız. Burada benzin, burada devir saatimiz, burada vites, burada yapmış olduğumuz hız, burada saat ve burada da toplam kilometre, trip metre gibi bilgiler yer alıyor. Sağ taraftan devam ettiğimizde burada yine motorla alakalı bilgileri görebiliyorsunuz. Hemen şöyle devam edelim. Ve arkadaşlar bu motorun en güzel yanlarından bir tanesi de göstergenin Türkçe olması.
Ve dostlar gösterge kendi dilimizde olduğundan dolayı çok fazla detayına girmek istemiyorum. Sizler zaten buradan ayarları vesaire görüyorsunuz. Ve son olarak şundan da bahsedeyim, motosikletle telefonunuzu birbirine bağlayabiliyorsunuz. Motorda Michelin markasının lastikleri kullanılmış ve ölçülerimiz arka tarafta 160, ön tarafta da 120. Benim bu motorda en beğendiğim yerlerden bir tanesi frenler oldu. Neden diyeceksiniz? Şimdi arkadaşlar lastiklerimiz güzel. Ön tarafta çift disk kullanılmış ve fren kaliperleri de Nissin marka. Bütün bunlar bir araya gelince motorun freni gayet güzel olmuş. Ha bu arada bahsetmeden geçmeyeyim, motorumuzun amortisörleri Showa marka. Dostlar ABS'den bahsetmedim diye yok zannetmeyin, ABS'miz önde ve arkada standart olarak geliyor. Tabii ki de bu kadar güncel bir motorun farı, sinyali vesaire LED olmalıydı ve zaten öyle de yapmışlar. Aydınlatmalar arka taraftan da bu şekilde görünüyor. Benim burada eleştirim bence stop lambası daha güzel bir şekilde olabilirdi. Motorun teknik özelliklerine baktığımızda 471 cc 2 silindir 6 vites ve sıvı soğutmalı olduğunu görüyoruz. Güç olarak da 47.5 beygir ve 43 Nm tork üretiyor. Peki derseniz ki motorun gidişi nasıl? Arkadaşlar ben biraz önce onun denemesini yaptım. Onu bir izleyelim, ondan sonra videomuza devam edelim. Arkadaşlar hız ölçeri açtım ve şimdi motoru sıfırdan kaldıracağım. Bakalım motorumuzun gidişi nasılmış. Ama öncesinde şöyle TCS'yi kapatalım. Gösterge takibi sizde. Hadi başlayalım. Şuradan bir araba geliyor. Ondan sonra çıkacağım. Arkadaşlar motorun gidişi görmüş olduğunuz gibi aslında 188 son ama göstergede en fazla 189 gördük. Oraya bir anlık olarak sekti. Acaba şimdi GPS'te ne vermiştir, bunu ben de merak ediyorum. Hemen şöyle yolun sağında duralım, onu ben sizlere bir göstereyim. Bu arada bir de tam durma testi yapalım. Motorun frenleri de gayet güzel. Dostlar bu arada videoda tam anlamıyla anlayamamış olabilirsiniz ama yolun bir bölümünde sağlam bir rampa çıktık. Ona rağmen naked bir motorun bence bu seviyede gidebilmesi güzel. Telefonu çıkarabilirsem hemen sizlere göstereceğim. Arkadaşlar 179.24, yani motorun gidişi görmüş olduğunuz gibi. Hadi şimdi gelin motoru dışarıdan görmeye devam edelim. Dostlar motorun nasıl gittiğini gördünüz. Artık burada düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Eleştirmek istediğim noktalardan bir tanesi motorun peglerinde lastiğin bulunmaması. Eğer pegler lastikli olsaydı motorun yüksek devirlerde gelen titreşimini ayağımızdan daha az seviyede hissederdik. Ha bu arada motor supersport olsaydı ben bunları eleştirmezdim. Fakat naked bir motordan bahsediyoruz. Benzin depomuz 17.1 litre ve motorun ortalama yakıtı da şu an 4.4-4.5 seviyelerinde. Selemizin yüksekliği 78.5 santim ve motorun ağırlığı da 188 kilo. Yani şöyle söyleyeyim, bence boyunuz 1.60'ın üstündeyse bu motoru kullanmak konusunda çok fazla tereddütleriniz olmasın.
Motoru çalıştırdım, biraz ısınsın, ondan sonra sesini sizlere dinleteceğim. O zamana kadar da motorun fiyatını bir konuşalım istiyorum. Arkadaşlar ben şu an videoyu 2025 Ekim ayında çekiyorum ve bu motorun güncel liste fiyatı 513.500 TL. Şimdi motorun sesini dinleme zamanı, gaz veriyorum. Beğendiniz mi, ne diyorsunuz? Dostlar sürüşe başlamadan önce araya bir reklam sokmak istiyorum. Herhangi bir şekilde interkom, telefon tutucu, disk kilidi vesaire buna benzer ihtiyaçlarınız varsa sizlere kendi kullanmış olduğum KNmaster firmasını tavsiye etmek istiyorum. Ve açıklamalar kısmına da birkaç tane güzel ürünün linkini bıraktım. Oraya tıklayarak hem onlara bakabilir hem de farklı ürünleri görebilirsiniz. Bu arada hem Kadıköy'deki Kaan Elektronik mağazasında hem de internetten yapacağınız alışverişlerde ProSofi 10 kodunu kullanmayı unutmayın. Bu kod sizlere %10 indirim sağlıyor diyorum ve motorun üstüne geçiyorum. Dostlar bu arada sizlere şundan da bahsedeyim. Bana diyorsunuz ki mesela atıyorum CB500 Hornet. Bu motor çıktı. Sen neden bunun inceleme videosunu yapmıyorsun? Ya da yapmaman için geçerli bir sebebin var mı? Şimdi arkadaşlar orada sizlere şöyle söyleyeyim. Beni uzun zamandır takip ediyorsanız zaten biliyorsunuzdur ki ben bir motorun incelemesini yapacağım zaman sahibinden alıyorum. Bunun da sebebi ben motorun artısını eksisini söylediğimden dolayı motosiklet firmaları benimle çalışmak istemiyorlar. Yani bu sebepten dolayı bakıyorsunuz bir tane marka bir tane model getirmiş, bununla alakalı lansman yapılmış, YouTuber'lar çağrılmış, videolar çekilmiş ama benim kanalıma bakıyorsunuz ben o modeli daha incelememişim. İşte arkadaşlar bunun sebebi bu. Ha bu arada bu söylemiş olduğum şey belli başlı markaların belli başlı modelleri için geçerli. Yoksa genel itibariyle baktığınızda Türkiye'nin en çok motosiklet incelemiş kanalıyız. Türkiye'de ilk başlığını çok fazla attığımı görürsünüz. Birçok markanın birçok modelini de Türkiye'de ilk defa ben inceliyorum. Ama işte bazen bu motorda da olduğu gibi her zaman kısa sürede motoru denk getiremiyorum. Bu sebepten dolayı incelemelerimiz bazen geç kalabiliyor. Şimdi motorun üstüne geçtim. Topuğumu sizlere göstereyim. Benim boyum 1.81, topuğum yere tam basıyor. Dizim de bayağı bir kırılıyor. Yani az önce de söylemiş olduğum gibi bence boyunuz 1.60'ın üstündeyse bu motoru kullanmak için çok fazla tereddütleriniz olmasın. Bence kullanabilirsiniz. Ha bu arada boyunuz 1.60 ile 1.70 arasındaysa, bacak boyunuz da normalse topuğunuz tam anlamıyla yere değmeyecektir. Parmak uçlarıyla basarsınız ama bu da motoru kullanmak için bence bir engel sayılmaz. Benim bu Honda'nın CB serisinde sevmediğim bir şey var. Bakın arkadaşlar, motorun aynasıyla LG'nin arasındaki mesafe benim toplamda 3 parmağım kadar. Şahsen ben buradaki mesafenin biraz daha fazla olmasını tercih ederdim. Aynaların görüş açısı nasıl derseniz arkadaşlar yaklaşık %30 civarında kolumu görüyorum. Geriye kalan kısımda da devri çok fazla yükseltmezsem arkamı net bir şekilde görebiliyorum. Bu arada yola çıkmadan önce motorun anahtarını sizlere bir göstermek istiyorum. Anahtarımızın şekli şemali böyle ve motorun benzin depo kapağı elde kalıyor mu derseniz kalmıyor arkadaşlar. Hadi şimdi ufak ufak yolumuza çıkalım.
Bu arada motoru bozuk zemine soktuğumda güzel oldu. Amortisörlerini güzel bir şekilde denedim. Arkadaşlar bence motorun amortisörleri olması gerektiği gibi ne çok yumuşak ne de çok sert. Şimdi motorun yüksek devirde titrediğinden bahsetmiştim ya. Arkadaşlar bakın 6000 devir civarında sıkıntı yok. Devri arttırıyorum. Özellikle 7500'den sonra motor titriyor fakat ondan sonra da çok yüksek devirlere çıkmadan motor zaten kesiyor. Ve hatta şöyle sizlere de net bir şekilde nerede kestiğini göstereyim. Gazı açıyorum. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Motor ne kadar az devir çeviriyor. Ve zaten bu motor bloğunun da yıllardır ülkemizde sorunsuz bir şekilde insanlar tarafından bilinme sebebi çok fazla devir çevirmiyor olması. Yoksa arkadaşlar Honda CB500 Hornet evet güncel bir motor, yeni bir motor ama aslında bu motor bloğu yıllardır Honda'nın eski CB500'ünde ve CBR 500 modelinde de kullanıldı. Ve hatta bende de 14 model bir tane CBR 500 vardı. Motoru 56.000 kilometredeyken sattım. Ve inanır mısınız arkadaşlar, motor bloğu saat gibiydi. Herhangi bir şekilde sıkıntısı yoktu. Neyse, uzun lafın kısası bu motorun üstündeki motor bloğu gerçekten sağlam, uzun ömürlü ve sizlere sorun çıkarmayacak bir motor bloğu. Şimdi ben sizlere motoru anlatmaya oturuş pozisyonundan ve sürüş hissiyatından devam edeyim. Zaten dış çekimlerde de söylemiştim. Arkadaşlar motor oldukça ince, yani özellikle yeni kasa bir MT-25'in üstüne bindiğinizde o motoru bundan daha büyük bir motormuş gibi düşünebilirsiniz. Çünkü şöyle sizlere de göstereyim. Adamlar sahiden çok dar bir motor yapmışlar. Ha tabi siz bundan hoşlanırsınız, hoşlanmazsınız, o sizlere kalmış. Bu durumun dezavantajlarına baktığımızda eğer ki böyle dışarıdan çok büyük heybetli bir motor arıyorsanız bu motor sizlerin gözünü doyurmaz. Üzerine bindiğinizde de motor kendini sizlere büyük bir motormuş gibi hissettirsin istiyorsanız o zaman da bu motorun kalıbından, heybetinden çok fazla tatmin olamazsınız. Ama şöyle düşünürseniz, ya kardeşim ben zaten böyle kaba saba büyük bir motor istemiyorum. Trafikte böyle aralara derelere girerken kendimi ben böyle ufak bir motorun üstünde hissetmek istiyorum. Nispeten kıvrak olsun, beni yormasın diyorsanız da o zaman bu motor tam sizlere göre. Bunların haricinde motorun oturuşu senin hoşuna gitti mi derseniz dostlar tam anlamıyla bir naked motorun üstündeyim diyebilirim. Yani gidonun açısı, yüksekliği, peglerin konumu vesaire tam böyle olması gerektiği gibi. Yalnız dış çekimi yaparken de eleştirmiş olduğum bir noktayı tekrardan belirtmek istiyorum. Bence motorun pegleri lastikli olsaydı özellikle 7000 devir ve üzerindeyken motordan gelen titreşimi daha az seviyede hissederdim ve bu durumda da motordan almış olduğum lezzet çok daha iyi olurdu. Yalnız motorun debriyajının yumuşaklığı, vites geçişleri vesaire bu kısımlar çok güzel olmuş ve motorumuzun kilometresi de şu an 4976. Bunu da şu yüzden söyledim. Az önce sizlere 56.000 kilometrede bir cbr 500 sattığımdan bahsetmiştim. Arkadaşlar o motorun da o kilometresine rağmen debriyajı, vites geçişleri vesaire pamuk gibiydi ve yumuşacıktı.
Motorun oturuş pozisyonunu, sürüş hissiyatını vesaire genel itibariyle toparlayacak olursam arkadaşlar bence bu motoru kullanırken çok fazla zevk alırsınız. Yani gazı açtığınızda böyle yürüyebiliyorsunuz. Ha tamam, belki top speed konusunda çok fazla tatmin olmamış olabilirsiniz. Ama arkadaşlar şöyle düşünün, bir motorun top speed'de ne gördüğünden ziyade bence oraya nasıl çıktığı daha önemlidir. Ve gördüğünüz yokuş çıkmamıza rağmen motor böyle 180 civarında gidebildi. Akabinde zaten 188'i 189'u da gördük. Yani bence o yüzden motorun top speed'ine çok fazla takılmayın. Motor oraya çok güzel gelebiliyor. Bak şimdi ben bunu dedim diye bu motoru savunuyormuşum gibi de düşünebilirsiniz. Arkadaşlar motoru niye savunayım? CB500 değil de CBR 500 olsaydı ya kardeşim bu motorun gidişi biraz zayıf diyebilirdiniz. Ama burada naked bir motordan bahsediyoruz. Ha tamam, birçok rakibi bundan daha yüksek hıza çıkıyor olabilir ama motoru genel itibariyle düşündüğümde hani kalkışı olsun, torku olsun, hızlanması olsun bence gayet güzel. Yani A2 sınıfı ehliyetim var, naked bir motor istiyorum diyen insanı tatmin edecektir diye düşünüyorum. Dostlar bu arada durdum dedim bir navigasyona bakayım çünkü motoru şu an sahibine vermeye doğru götürüyorum. İstanbul'da kaybolmak istemem, o yüzden navigasyona baktım ve tam yerinde bakmışım çünkü buradan sağa dönmem gerekiyormuş. Şimdi isterseniz konuya motorun rakiplerini konuşarak devam edelim. Arkadaşlar A2 sınıfı ehliyetiniz varsa bu segmentte alabileceğiniz bayağı bir motosiklet modeli bulabiliyorsunuz. Mesela Kawasaki'nin hani eski ama belki düşünürseniz Z300 olabilir, Z400 olabilir, Z500 olabilir. CF Moto'ya baktığınızda 450 NK olabilir. Watch markasına baktığınızda 525 R modeli olabilir. Ondan sonra RKS markasına baktığınızda da onların da bayağı bir naked model getirdiğini görebiliyorsunuz. Yamaha'ya baktığınızda da MT25 olsun ya da yeni gelen 300 cc modeller olsun. Yani uzun lafın kısası bayağı bir rakibi olan bir motordan bahsediyoruz. Şimdi arkadaşlar bunların arasında hangisini almanız daha mantıklı? Arkadaşlar bu arada navigasyon şu an kulağıma konuşuyor ve sanırım buradan girmem lazım. Ve şimdi diğer rakipleri de düşündüğümüzde CB500 almak mantıklı mı değil mi? İşin civcivli kısmına girerek bu konuyu konuşalım. Dostlar başta sizlere şunu söylemek istiyorum. Motoru kullanması keyifli mi? Gerçekten keyifli. Yalnız ehliyetiniz A2 değil de A sınıfıysa bence bu kadar paraya bu motoru alacağınıza ikinci elde çok daha güzel motorları bulabilirsiniz. Hatta bizlere örnek ver derseniz de arkadaşlar ikinci el Hornet 750 alabilirsiniz. Ama derseniz ki benim sıfır takıntım var, ehliyetim A2 sınıfı, markanın servisinden genel itibariyle memnun kalmak istiyorum. Ha bu arada Honda'nın da güzel olmayan servisleri, bir halttan anlamayan servisler yok mu? Var ama genele baktığımızda Honda'nın servislerinden memnun kalırsınız. Bunun haricinde satarken çok beklemeyeyim, benim kullanmış olduğum motorun motor bloğu sağlam olsun, ömrü uzun, dayanıklı olsun diyorsanız işte o zaman bu motor tam sizlere göre diyebilirim. Dostlar bu arada navigasyon biraz sapıttı, ona tekrardan bir bakmam lazım. Şimdi gitmem gereken yolu anladım ve çok da bir mesafemiz kalmamış. Motorun sahibinin konumunun belli olmaması adına videomu burada kapatacağım. Az önce saymış olduğum motorları almak bundan daha mantıklı değil mi derseniz Şimdi arkadaşlar her motorun kendine göre avantajlı veya dezavantajlı olduğu durumlar tabii ki de var. Ve sizler bu konu hakkında bana soru sormak isterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve aynı zamanda incelememi istediğiniz motorlar varsa onları da yorumlara yazmayı unutmayın. Ya da aynı bu motorun sahibinde olduğu gibi benim şöyle bir motorum var incelemek ister misin derseniz açıklamalar kısmına sosyal medya hesaplarımı bıraktım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Instagram'dan da beni takip etmiyorsanız takip etmeyi, kanalıma abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Haydi eyvallah.